Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümümüzde Car for Trade araba oyunumuza devam ediyoruz. Evet. Benim arabam neden burada diye sorarsanız arkadaşlar, Mercedes'imi satmaya karar verdim. Hani arkadaşlar gördüğünüz gibi milyon dolarlarım var. dört nokta yedi milyon dolarım var. Altıma bir Mercedes olması gerçekten de e, pek mantıklı gelmedi bana. Ama ne artık bir Lamborghini alacak kadar fazla param var. Bunu on altıncı bölümden beri tutuyorum. Satmayacağım demiştim ama hani satmaya karar verdim. Kaça satıyorsun diye sorarsanız yüz elli bin dolara ilana koydum arkadaşlar. Ar- arabamı satıyorum yani anlayacağınız. Müşteri geliyor mu? Gelmiyor şu an. Neyse ben mahalleye gideyim o zaman. O zamana kadar müşteriler gelir. Diyecektim, evet. Tamam. Bir tane müşteri geldi. Bununla ilgilenelim mi? Bence ilgilenelim. Arabamı satıyorum cidden. <laughs> Böyle bir şey çok olmaz. Kendi arabasını satan bir insan. Ama daha iyisini alacağım. Mesela Porsche alabilirim. yüz on dokuz bin çok iyi teklif. Başka müşteri geliyor mu? Başka müşteri de geliyor. Ona baksak mı? Abi biraz daha hızlı gel. Bak müşteri kaçacak yoksa. Ha, tamam, takıldığına göre o zaman ben buna satıyorum. yüz yirmi sekiz binde. Kabul etmedi. Tamam, sıkıntı yok. Alabilirsin abla. Evet arkadaşlar. Arabamızı sattık. Valla on altıncı bölümden beri tuttum. Mercedes'e sattım. Gerçekten de çok da şaşkın da değilim. Ama gerçekten de garip bir his veriyor. Şimdi burada daha lüks bir araba bulabilir miyiz diyeceğim. Umarım bulabiliriz. Bu ne abi? Aa, o ne öyle ya? Çok ilginç bir çizgi uzanıyor. Bu ne arkadaşlar? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Yukarıda da bir şey var. O şey ne öyle ya? Neyse araba alırız. Ondan sonra bakabiliriz. Allah Allah, çok ilginç. Şu yukarıdaki şey ne acaba? Allah Allah, burada çok lüks araba yok mu ya? Gözüme çarpan lüks bir araba yok. Şuradaki beyaz araba ne? Tamam bak bu iyi. Bu güzel. Bu pahalı bir araba aynı za- zamanda. iki yüz elli bine verir misin abi bunu? Tamam verdi, güzel.
Bir de şu ön tarafa bakayım. Ön taraftaki arabalar uzak olduğu için bakmadım. Şurada Toyota var, olmaz. G-Class'ı alayım o zaman. Şu Mercedes G-Class'ı ver abi bana. yüz on altı binmiş. yüz bin almak istiyorum. Hadi verdi. Bunu gönder. Arkadaşlar ben şu çizgiyi çok merak ediyorum. Bu yüzden o tarafa doğru süreceğim. Acaba nereden geliyor bu çizgi? Şöyle yavaşça gidelim. Şu G-Class'ı almayacağım. Ha, yaklaştık galiba diyeceğim ama yaklaştık mı? Yok arkadaşlar, harita dışında bu. Anlaşıldı. Demek ki bulamayacakmışız. Tamamdır, ofisteyiz. Şöyle ben çok uğraşmayacağım ya. Hemen buraya koymak istiyorum. İçeriye koymak gerçekten ne zaman alıyor. Şu Mercedes G-Class'ımızı alalım. Aslında bayağı hızlıymış ha. Geri geri bayağı hızlı gidiyor. Tamam. Hemen ilandan bunu iki yüz elli bin almışız. Kaça satarız bunu? üç yüz elli bin mi diyelim? Hadi dört yüz bin diyelim. Buna da iki yüz bin diyelim hadi. Yanlış iki milyon demişim. Bir dakika. iki yüz bin. Tamam. Bu çizgi hala gözüküyor mu? Evet. Şu tepedeki şey ne çok merak ediyorum şu an. Bakalım abi ne teklif veriyorsun? Oy, üç yüz on dokuz bin ne? Efsane teklif. üç yüz elli bin. Kabul etmedi ya. Ama tamam, süper teklif, alabilirsin. Acaba bu bir hata mı ya? Ama hata olsa niye böyle olsun? Gizemli bir şey. Başka müşteri de gelmedi ya. Aslında arkadaşlar hemen çabuk e, zaman geçse güzel olur ya. Saat on yedi olsa yatıp sonra yine ma şey arabaları alabis-, alabilsek. Söyleyemedim. yüz yirmi iki bin diyor. Tamam. yüz elli bine, hatta yüz elli bin çok olur. yüz kırk bine alır mısın? O zaman kabul etmez. Kabul etmedi. yüz otuz beş bin de o zaman. Hadi. Kabul etmedi. Ya satsam mı bilemedim. Abi müşteri daha gelmiş. <laughs> Aa gitti.
Süper be, süper. yüz elli altı bin, yüz altmış beş bine kadar yuvarlar mı? Yok, yuvarlamadı. Ama süper, tamam, alabilirsin. Arkadaşlar mahallede de gördüğünüz zaten çok lüks arabalar yoktu. En iyisi saat on yediye kadar bekleyelim. Evet arkadaşlar, bayağı bir bekledim. Ha, son anda saat on yedi olmak üzere. Ve saat on yedi oldu. Şimdi uyuyabiliriz. Umarım araba pazarı açık olur. Hadi ne olur. Evet be, işte bu. Araba pazarı açık. Çok güzel. Hemen araba pazarına gidelim. Bu sefer biraz az mı araba var ya, yoksa bana mı öyle geliyor? Gerçekten sanki çok az araba var. Oy, şuna bak be. Şuna bak şuna. Efsane bir güzellik duruyor burada. Hemen almak istiyorum. üç milyon, bak tam üç milyon almak istiyorum. Kabul müsün? Kabul değil ya. Bilmem ki, alsam mı arkadaşlar? Hadi alalım. Tamam bak aldım. beş milyon dolarım olmama rağmen Lamborghini aldım. Şu sarı araba yeni gelen arabalardan galiba. Dacia mıydı bu? Yok, Dacia değilmiş. Vesta'mış ama. Bu ne lan? altı yüz on dört mü gördüm ben? Ha yok, altmış bir binmiş. O zaman alırdım. iki yüz seksen altı bin diyor. iki yüz altmış bine kadar düşürür mü? Düşürmedi ya. Neyse tamam, sıkıntı yok. Bende para bol. Hemen götürelim bunu. Ulan ilk defa Lamborghini aldım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şöyle gidelim. Hayatımda aldığım en lüks araba. Süper. Ayrıca hiç hasarı masarı falan da yok. Abi bunun fren yapması niye kadar zor? Gerçekten de zor fren yapılıyor. Şöyle. Bu sefer içeri araba koysam hiç bilmiyorum. Çünkü zaten kendi arabamı da sattım. Bu sefer içeriye bir araba koymayacağım arkadaşlar. Araba, aldığım arabaları dışarıda satacağım. Zaten görüyorsunuz elimizde fazla da bir araba yok. Çok da lüks arabalar bulamadık. Bunu rahat bir dört buçuk milyona satıyorum. Ay kırk beş milyon demişim. Bir dakika, o kadar da değil. Tamam, dört buçuk milyon. Bunu da bir dört yüz bine yuvarlayalım. Tamam. Hemen ben mahalleye gideyim. Mahallede güzel arabalar varsa onları alayım. bir nokta dört milyon dolarımız var zaten. Burada şu an çok güzel bir şey yok. Göremedim. Arkaya bakalım. Belki arkada daha güzel arabalar vardır. Oo bir dakika, şu siyah araba ne? Ya G T R'mış bu ya. Ben de başka bir araba sandım.
Şu Jeep'ten artık almayacağım ya. Önceden çok aldım. Oo, evet. Şunu almak istiyorum. Ha bir de Supra'ymış bu, evet. Bunu üç yüz doksan bine kadar düşürür mü? Ha, düşürdü. Biraz fazla mı söyledim? Biraz daha düşürseydim. Şu siyah araba da bak çok güzel. Bunu da alıyorum. beş yüz kırk binmiş. Neden bu kadar pahalı bilmiyorum. beş yüz bin. Tamamdır. beş yüz bine de bunu aldık. Şunu gönder. Şuradan ön tarafa bakacağım. Ön tarafta çok iyi göremedim zaten arabaları. Şurada Mercedes var, almayacağım. O bak bak. Şu kırmızı araba güzel. İyi fiyata satılıyor. üç yüz yirmi yedi binmiş. Bunu da bana üç yüz bine ver. Ya da üç yüz bin belki düşük olur. iki yüz doksan bin. Hadi. Tamam. Şunu gönder. Çekicilerimi de bitirdim. Arkadaşlar ben bunu hızlı bir şekilde tamirciye götüreyim. Ondan sonrasında ofise götüreyim. Tamamdır arkadaşlar, arabayı tamir ettim. Şimdi şöyle. Aa, niye hiç müşteri gelmemiş? Gerçekten de şaşırdım. Müşteri gelmemesi beni üzdü. Bir tane müşteri gelseydi de bir tane araba satabilsem ya. Bir tane araba da boşta kalıyor. Şunu da şöyle koyalım. Burada beş yüz bin. Ee, beş yüz bine aldığımız arabayı kaça satarız? yedi yüz elli bin diyelim. Ay, yedi buçuk milyon dedim. yedi yüz elli bin. iki yüz doksan bine aldığım arabayı kaça satarım? dört yüz elli bin. Tamam, bu kadar. Ha, sonunda bir tane müşteri geldi. Bir tanesini satayım, ondan sonra şuradaki beyaz Porsche'yi koyayım. Gel abla gel. beş yüz otuz dokuz bin. otuz dokuz bin dolar fazladan söyledi. Başka müşteri de gelmiyor ama. Bunu beş yüz yetmiş bine kadar yuvarlar mısın? Bak çok değil. Ya çok değil ya. Kabul etmedim. Bu abla da bu arabaya geliyor. Bakalım. Lamborghini'ye gelen olsun ya. Oy, altı yüz otuz iki bin. Efsane ve öf-, efsane ötesi teklif. Söyleyemedim. altı yüz kırk bin. Güzel. Aslında çok da <laughs> uzak söylemedim ama sanki altı yüz yirmi beş bin söylemiş gibi teklif verdim. dokuz yüz on bir bin dolar. Lamborghini'ye mi geliyorsun abi? Evet, Lamborghini'ye geldi. Gel buraya sen. Yok, çöp. Çöpsün abi. Şu Porsche'yi de koyayım aynı zamanda.
Eğer bu bölüm satamadığım arabaları... Aa, bu Porsche değil miydi? Bu Supra'ymış ya. Ben sanki Porsche almış gibi hissettim. Bu bölümde satamadığım arabalar arkadaşlar sonraki bölümde içeride görebilirsiniz. İçeriye koyarım. Şu Supra'yı da ilana koyalım hemen. üç yüz doksan bine almışız. beş yüz bine satıyoruz. Ya da beş yüz bin az olur. beş yüz elli bin diyelim. Tamam. Bir müşteri daha geldi. En azından arabalar müşterilere daha yakın. Bakalım. üç yüz üç bin. İyi sayılır. Eğer bu abla da bu arabaya geliyorsa o zaman... Aa, hızlı gitti. Gerçekten çok hızlı gitti. Neyse. Abla ne teklif veriyorsun? üç yüz doksan bin. İyi de tam da üç yüz doksan bin diyorsun. O zaman yapacak bir şey yok. Sana satacağım. dört yüz yirmi binde. Tamam, kabul etti. Çok rahat kabul etti. Bir müşteri daha geliyor. Hızlı ol abi, hızlı ol. Hangisine geliyorsun? Lamborghini'ye mi? Evet. iki nokta sekiz milyon ya. Acaba ben mi Lamborghini'yi pahalıya aldım? Bence en iyisi bölümü burada sonuna gelelim arkadaşlar. üç tane araba elimizde kaldı. Neyse, umarım bölümü beğenmişsinizdir. Bu bölüm otuz altıncı bölümde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.